Evet sevgili arkadaşlar, yine bir başka çatı yalıtım için öngördüğümüz çatı üzerindeki daha evvelden yapılmış olan membranların ne hale geldiğini, işte uygulamalardaki noksanlıkların veya malzemenin hükmünün bitişi. Bura 15 yıldan fazla olmuş yapılalı. Yetkililerden aldığımız bilgi o şekilde. İşte normaldir. Membranın özelliği kalmıyor tabii belli bir süre sonra. Ve yan bina mesela bitişik nizam bu binanın çatısı. Bu yan binanın da sıvalarının ne hale geldiğini, döküldüğünü ve membrana nedenli zarar verdiğini görüyorsunuz. Çatı yalıtımı önemli arkadaşlar. Çatı yalıtımı binanın olmazsa olmazlarından bir tanesidir. Binanın en önemli yalıtımı çatı, dış cephe ve bina temel drenaj yalıtım işlemleridir. Bunlara özellikle dikkat ediniz.
Baca önemli değil.
Çatıyı ihmale almayınız. Bakınız baca. Bir saniye kızım, oradan bir çekilebileceğim mi? Bacayı da bir çekmek istiyorum şöyle. İşte görüyorsunuz bacanın bile ne hale geldiğini, yıkık, virane konuma geldiğini görüyorsunuz. İşte çatı yalıtımı da yani ben bir sefer yaptırdım iş bitti derseniz bu konuma gelir. O da günlük insanoğlu nasıl duşunu alma ihtiyacı hissediyor, bakımını yapma ihtiyacı hissediyor ise, bir aracımızın pasta cilasını nasıl yaptırmamız gerektiğine önem veriyor isek, çatı içinde bu böyledir. Çok dik bir çatı burası. Kızımla beraber geldik, keşfini yaptık. Çatı üzerindeyiz. Bacayı da görüyorsunuz. Çatının doğal halini de görüyorsunuz. Ve burası da bir yalıtıma ihtiyaç duyuyor. Yan cephenin de dediğim gibi bitişik nizamdaki duvarlardaki sıvanın ne hale geldiğini de sizinle paylaşmak istiyorum. Çatı yalıtımı gerçekten de çok önemli. Binanın olmazsa olmazlarından bir tanesi. Aynı zamanda hayati faktör taşımakta. Allah muhafaza rüzgarda vesaire tarzı fırtına gibi durumlarda çatının uçması demek bir başkalarının hayatına mal olabilir. Mala gelen bir şekilde tamam edilir ama cana gelen Allah korusun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnşallah bu çatıyla da anlaşırsak yalıtım için sizinle yine böylesi paylaşımlar yapacağım. Saygılar, selamlar. Bizden ayrılmayın. Kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize selamlar. Doğan İnşaat Dekorasyon hizmete devam ediyor efendim.